Seherde açılan güller hürmetine, rükûda bükülen beller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narına yakma ya Rabbi. Hatta güzel bir ilahi olarak da internette bulabiliriz. Bu şekilde seslendirilmiş. Seher dediğimiz zaman biz seher diye kullanıyoruz. Aslında H harfiyle yazılıyor. Seher. Seherde açılan, A söylemiştik. Yatay çizgi geldiği zaman A olarak okuyoruz. Açılan, cim harfinde üç nokta Ç, açılan, gül, kef harfinde yatay çizgi G, güller, lam harfi böyle yazılırsa iki tane lam olduğunu anlıyoruz. Güller, hürmetine, hürmet kelimesi yine H harfiyle, hürmetine, E ile bittiği için de sonunda H geldi. Rükûda bükülen beller hürmetine. Rükû kelimesi rükû şeklinde bir de ayın harfi geliyor. Asıl yazılışı bu. Rükûda bükülen beller hürmetine, zikrinle, zikrin derken kef harfinin üzerindeki bu işaret üç nokta yerine gelmiş. Kef harfinde üç nokta olduğu zaman nun olarak okuyorduk. Burası da nun. Zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem narına, nar ateş demek Arapça bir kelime. Cehennem narına yakma ya Rabbi. Amin. Kendi ahlakını düşmanından dinle. Dostun gözünde her yaptığın iyidir. Sadi Şirazi Kuddise Sirruh. Demek ki nasıl olduğumuzu asıl düşmanımızdan öğrenmek lazım. Onun gözünde çünkü hep kötü taraflarımızı, açıklarımızı aradığı, hatalarımızı aradığı için o bizi daha iyi tarif eder. Yoksa hakiki dost genelde dostun ayıbını görmez, görmezden gelir. Kendi ahlakını, ahlak kelimesi H harfiyle yazılır. Ahlak, ahlakını üç noktayı görüyoruz. Nun harfi olarak okuduk. Ahlakını düşman, Dü, burayı anladık. Dal harfinden sonra vav geldi. Dü sesi veriyoruz. Hemen sonraki yatay çizgi normalde sindi. Üzerindeki işaretle birlikte şın olarak okuyoruz. Düş. Hemen alt tarafta mim ve uzatıyor. A sesi veriyoruz. Düşman. Sonra yine üç noktalı kef harfi. Düşmanından. En sondaki daldan sonraki kısım nun harfi. Düşmanından dinle. L derken lamın yanındaki aşağı doğru çıkıntı E sesinden sonra gelen H harfi yerine kullanılmış. Dinle. Dostun, yine dost derken sin harfi yatay çizgi. Dostun, sondaki kısım üç noktalı kef. Şu çubuğu görüyoruz. Burası kef harfinin üst kısmı ve sondaki kuyruk kısmı da yine üç nokta yerine gelmiş. Dostun, dostunun diyeceğiz burayı. Dostunun, evet, kef, üç noktalı kef yerine bu işaret gelmiş. Dostunun gözünde her yaptığın. Eğer zorlanırsak harf harf çözmeye çalışalım. Önce bir kelimeyi çözmeye çalışacağız. Eğer çözemezsek harf harf birleştirerek. Baştaki Y harfi, alttaki çizgi Y'nin iki noktası yerine gelmiş. Bu rika hattında böyle yazılıyor. Yap. B harfi altındaki işaret üç nokta yerine geldi. P. Yaptığın. En sonunda yine az önce gördüğümüz gibi üç noktalı kef. Nun olarak okuduk. Yaptığın iyidir. Elif'ten sonra Y harfi var. Hemen sonra yine Y. Birinci Y harfine esre hareke vermek için ikinci Y gelmiş. İyidir. Bir daha okuyalım. Kendi ahlakını düşmanından dinle. Dostunun gözünde her yaptığın iyidir.